Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an, elbisna bi hilafetil Kur'an. Allahümme ce'alel Kur'an lana fid dünya karine ve şefi'a ve ala siratin nura ve ilel cenneti refika ve minen sitrata ve hicaba ve küleha delile ve imame. Ey merhamet sahifelerine rahmet ibaresini yazan, nübüvvet mührüne Muhammed namını koyan, Risalet ferman Resulullah mührünü basan Yüce Allah'ım, senin varlığın, birliğin, izzeti cemalin ve pakin nur azametin hakkı için la yu'ut ve la yuhsa olan meleke-i mükerrabun ve meleke-i kerrubun hürmeti için, Hazreti Adem Safiyullahü Teala aleyhi ve sellem hürmeti için, bahusus serveri enbiya, şefi uruz ceza, Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmeti için, ala kavlin yüz yirmi peygamberani aleyhisselam hürmeti için, Ya Rabbi, tevfikin ve lütfun ile kerem ve ihsan olunan, okunan Kur'an-ı Azim'ün şanı ve Furkanul Kerimül beyanı, okunan Mevlid-i Şerifi esnasında getirilen sevan selavat-ı şerifileri, Estaizu billah, bismillah, fetekabbeleha rabbuha bi kabulül hasenin ayetinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Ondan da has mensubatı, başlarımızın tacı, gözlerimizin nuru, kalplerimizin süruru, serveri enbiya, bürhanül eşfiya, ani bi Ebel Kasım Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin aziz, latif, şerif, mualla ruhu tayyibe heclisen vasıl eyle ya Rabbi. Ondan da hasıl mensubatı, şu davete icabet eden, uzaktan ve yakından teşrif etmiş kardeşlerimizin bir cümle ahirete irtihal edenlerin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden Hazreti Allah, günahkar ellerimizi açarak yalnız semaya değil, senin mağfiretine güvenerek kapına geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi.
Mağrib ile meşrik arasına yatan kâffeten ümmeten, hakları unutulmuş, nesilleri kesilmiş, hak ile yeksan olmuş. Yok mu bize de bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas-ı Şerif okuyacak diye bekleşen? Bil umum geçmişlerimizin de ruhlarını hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Son nefesimizde kelime-i şehadetçi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e çene kapamak nasip müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, karada böcekler, havada masum kuşlar, denizde balıklar, beşiklerde sabi çocuklar yüzü hürmetine bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Sırat köprüsünü berzah gibi geçip, selsebil ırmağından içip, cenneti alana giren ve cemalullah'ını gören kullarının zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına da edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi bu dünyada da ahirette de imansız bırakma ya Rabbi. Şu cemiyete katkısı bulunan kardeşlerimizin de ruhlarını hediyelik sen vasıl eyle ya Rabbi. Mustafa Karaca, İsmail Bayram, Hatice Akça, İzzet Yılmaz. Bu kardeşlerimizin de ahirete irtihal edenlerin ruhlarını hediye ettik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.